Stüdyolarımızda çok değerli siyaset dünyasından isimleri ağırlamaya devam ediyoruz. Seçimlere çok kısa bir süre kala, hatta 2 günden az bir süre kala bu kez konuğumuz Devlet Bakanı ve Baş Müzakereci Sayın Egemen Bağış. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, artık kampanyanın son günlerine girdik. Tabii bir parça yorgunluk var ama çok iyiyiz.
Evet.
Halkta gördüğümüz enerji, vatandaşımızın istikrardan yana tercihini kullanacağını beyan etmesi, seçimlere gerçekten Türkiye'nin önünü açacak bir neticeyle giriyor olmamız tabii ki bütün yorgunluğumuzu alıp götürüyor.
Hı hı. Özellikle son bir ay içerisinde bu çalışmalar, çabalarınız yurt içinde, dışında, her yerde seçmenle bir aradasınız. Aynı zamanda bir taraftan baktığımızda potansiyel oyları görüyorsunuz. Aynı zamanda anketler de var. Bakabileceğiniz, birçok değerlendirebileceğiniz format var. Nasıl bir sonuç görüyorsunuz acaba? Önceden gözünüzde oluşturulan, canlandırılan bir yüzde var mı?
Açık ara birinci parti olacağımızı görüyoruz.
Hı hı.
En yakın rakibimizin yarımız kadar oy alabileceğini görüyoruz.
Hı hı.
Diğer üçüncü partinin de onların yarısı kadar oy alabileceği gibi bir ortam çıkıyor.
Hı hı.
Hayırlısı diyelim bakalım. Sonuçta milletin terazisi hiçbir zaman şaşmamıştır. Sandıktan çıkan netice ne olursa ona saygı duyacağız. Hep beraber bu ülkede inşallah 12 Haziran'ı çocuklarımıza, torunlarımıza anlatacağımız bir gün olacak. Çünkü ben bu seçimi milli iradenin muktedir olması olarak değerlendiriyorum. Bu seçim aslında siyasi partiler arasında değil. Çünkü karşımızdaki partilerin birbirlerinden pek bir farkı yok. Hepsi statükocu. Ama gerçekten üçünün de kol kola girmiş olması, MHP'nin, CHP'nin, BDP'nin yanlarına bir takım derin odakları, örgütleri, çeteleri, hatta terör örgütünü almış olmaları, dışarıdaki bir takım uluslararası medya lobilerinin de desteğiyle hep beraber bize saldırıyor olmaları şunu gösteriyor. Türkiye'de milli iradenin muktedir olmasından rahatsız olan bir statüko var. Kandil'le Silivri arasına kurdukları teleferikte gidip gelenler artık milli iradenin muktedir olmasını engellemek için son çırpınışlarını ortaya koyuyorlar. Başbakanımızın otobüsüne saldırdılar. İlk defa bir seçim kampanyasında bir polis kardeşimiz şehit oldu. Şu anda iki kardeşimiz yaralı. Bunlar Türkiye'ye yakışmayan görüntülerdi. CHP'nin Hopa ilçe başkanının da aralarında bulunduğu bir grubun Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanının içinde bulunduğu otobüse kaldırım taşlarını sökerek atmaları Türkiye'nin iç imajına da dış imajına da kardeşlik dokusuna da zarar vermiştir. Milletimiz bunun takdirini sandıkta gösterecektir. Bir takım uluslararası yayın kuruluşları Türk seçmenine CHP'ye oy verin diye akıl öğreteceğine aslında CHP'ye akıl öğretse, milletinle barış, milletine bidon kafalı deme, milletine beyinsiz deme, milletine koyun deme, milletine hor görme, milletinin değerleriyle artık bütünleş mesajını verse belki Türkiye'de demokrasi de daha fazla güçlenir diye düşünüyorum. Ama benim milletimin gerçekten istikrardan yana bir tercih kullanacağına da yürekten inanıyorum.
Çünkü bu millet o karanlık günlere bir daha dönmek istemiyor. Faili meçhul cinayetlerin hortladığı, işkencenin ayyuka çıktığı, baskıcı rejimlerin vatandaşa zulmettiği o karanlık günlere, koalisyon günlerine dönmek istemiyor. Şu an Türkiye'de tek başına iktidar olabilme ihtimali olan tek bir parti var. O da Adalet ve Kalkınma Partisi. Diğer partilerin en büyük umudu koalisyon ortağı olabilmek. Koalisyonlar da Türkiye hep geriye götürmüştür. Nasıl rahmetli Menderes'le, rahmetli Özal'la Türkiye yükselirken birileri Türkiye'yi aşağı indirmeye çalışmıştır. Şu anda da İçerideki dışarıdaki direnç odakları birleştiler. Geçen yaşlı bir seçmenimizin söylediği gibi Çanakkale Savaşı'nda gibisin evladım, 7 düvele karşı mücadele ediyorsunuz demişti. Gerçekten farklı bir döneme girdik ama millet bu oyunları bozacak. Göbeğini kaşıyan adam diye küçümsedikleri millet sandıkta birilerini kaşıyacak. Ben buna yürekten inanıyorum.
Peki Sayın Bakanım, yani bu sizin de bahsettiğiniz gibi oldukça zorlu bir seçim süreciydi. Çok şey yaşandı, hengame denilebilir buna. Ardından gelebilecek öngörünüze göre bir 5 yıl daha. Bu 5 yıl içerisinde özellikle sizin de uzmanı olduğunuz konuda Türkiye'yi Avrupa Birliği konusunda neler bekleyecek? Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi Avrupa Birliği konusunda biliyorsunuz Sayın Başbakanımız dün çok önemli bir açıklama yaptı. Artık müstakil bir Avrupa Birliği Bakanlığı kuruyoruz. Avrupa'daki bize karşı ortaya sürülen bütün o çifte standartlara rağmen, bütün o siyasi engellere rağmen Türkiye kendi vatandaşının yaşam standartlarını Avrupa Birliği standartlarının üzerine çıkarma konusunda iddialı. Biz Atatürk'ün hedef koyduğu çağdaş medeniyetler seviyesinin üzerine çıkma idealine hizmet eden bir siyasi hareketiz. Türkiye'de benim vatandaşım eğer şu son 8,5 yılda farklı bir konuma geldiyse, eğer Cumhuriyet tarihi boyunca 1923'ten 2002'ye kadar 6100 kilometre yol yapabilen devlet son 8,5 yılda 13.600 kilometre yeni yol ve otoban yapabildiyse, Türk lirasından 6 sıfırı attıktan sonra hem faiz oranlarını hem enflasyonu %5'in altına çekebildiysek, Türkiye artık %8,9 büyüyen bir ekonomi olarak Avrupa'nın en dinamik ekonomik gücü haline geliyorsa, eğer Türkiye'deki bütün çocuklarımız ders kitaplarını ücretsiz alabiliyorsa, 3 yıl içerisinde birer tablet bilgisayarla dünyayla bütünleşebileceklerse, bütün hastanelerimiz bütün vatandaşlarımıza açıldıysa, ilaç fiyatları %80 ucuzladıysa, 10 milyon kardeşimiz hayatında ilk defa şu son 8,5 yıl içerisinde uçağa bindiyse, iç hatlarda kesilen uçak bileti miktarı 8 milyondan 102 milyona çıktıysa ve 2023'te 350 milyona çıkacaksa, demek ki Türkiye Atatürk'ün hedef gösterdiği çağdaş medeniyetler seviyesinin üzerine çıkma yolculuğunda çok önemli mesafeler kat ediyor. İşte Türkiye azimli, kararlı, gerçekten ne yaptığını bilen, istikrarlı bir hükümetle çok büyük başarıları elde edebiliyor. Onun için biz istikrar sürsün, Türkiye büyüsün diyoruz. Daha evvel de Radyo Klas dinleyicilerine söylemiştim. Hatalı sollama ölüm, hatalı oylama zulüm getirir.
Zulüm getirir.
Onun için bu memlekete bir daha zulüm yaşatmayalım. Bu memlekete o karanlık günleri geri getirmeyelim. Milli iradeyi muktedir kılalım. Bu ülkede herkes dilediği gibi yaşasın. İsteyen başörtüsüyle, isteyen mini eteğiyle, isteyen rakısını içerek, isteyen şerbetini içerek, isteyen camisine, isteyen kilisesine, isteyen cemevine, isteyen sinagoguna gitsin, isteyen de gitmesin. Ama bu ülkede birlikte çalışalım, birlikte üretelim, hep beraber kazanalım ve dünyanın en güçlü 10 ekonomisinden biri olalım. 500 bin konut yaptıysak bir 500 bin daha yapalım. 13.600 kilometre yol yaptıysak bir 15 bin daha yapalım. Bu ülkedeki çocuklarımızın dünyayla bütünleşmesini sağlayalım. Artık bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olan bir nesil değil, her türlü bilgiyle donatılmış güçlü bir nesle kavuşalım. Türkiye dünyanın parlayan yıldızı olsun istiyoruz. Onun için de vatandaşımızın sandıkta pusulasıyla baş başa kaldığı zaman elini vicdanına koyarak şunu düşüneceğine yürekten inanıyorum. Cumhuriyet tarihinde daha çalışkan bir başbakan gelmedi. Daha azimli, neticeye odaklı bir hükümet gelmedi. Gerçekten rakamlar ortada. Türkiye'nin geldiği nokta ortada. Bugün doğumuzdaki ve batımızdaki ülkelerin eş zamanlı olarak ilham kaynağı olan bir ülke haline geldik. Artık lider bir ülkeyiz. Artık yurt dışında Türk olduğumuzu özgüvenle, göğsümüzü gere gere alnımız ak bir şekilde söyleyebiliyoruz. Demek ki Türkiye çok farklı bir noktaya geldi. Eskiden bu ülkede darbe yapanlar bugün bu ülkede sorgulanabiliyor. Onun tabiriyle Türkiye değişiyor netekim. İşte Türkiye'deki bu değişimin vatandaşımızın özgüvenine de yansıyacağını ve sandıkta pusulasına o tercihini basarken o pusulayla baş başa kaldığında marifet iltifata tabidir diyerek tercihini Adalet ve Kalkınma Partisi'nden yana yapacağını, ampulleri aydınlatacağına ben yürekten inanıyorum. Vatandaşımızın terazisi hiçbir zaman şaşmamıştır. İnşallah pazar günü de şaşmayacaktır.
Öncelikle dinleyici ve izleyicilerimize hatırlatalım. Devlet Bakanı ve Baş Müzakereci Sayın Egemen Bağış konuğumuz. Onunla sohbetimiz devam ediyor. Özellikle iki başlık altında yapacağınız yorumlar, biliyorsunuz ki bizim dinleyici ve izleyici kitlemiz oldukça genç ve merak uyandırıyor. Pür dikkat bizi dinliyorlar şu anda. Özellikle bu iki başlıktan bir tanesi eğitim ve sınav sistemi. Arkasından da interneti soracağım. Önce eğitim sistemiyle ilgili bilgi alalım. Önemli projeler olduğunu biliyorum çünkü.
Şimdi eğitimle ilgili biliyorsunuz biz artık 3 yıl içerisinde bütün çocuklarımıza birer tablet bilgisayar vermek istiyoruz. O kalın, ağır, hantal kitapları taşımasınlar istiyoruz. Bütün kitapları o tablet bilgisayarın, iPad'in içerisinde olsun. O aynı zamanda onların defteri olsun. Notlarını elektronik olarak o deftere alabilsinler. Sınıflardaki kara tahtaları kaldırıyoruz. Akıllı tahtalara geçiyoruz. Elektronik dijital tahtalara. Öğretmenin gün boyunca verdiği dersi akşam o bilgisayarından tekrar edebilsin istiyoruz.
Hatta internet bağlantısıyla bizim çocuklarımız dünyayla bütünleşebilsin istiyoruz. Harvard Üniversitesi'nin kütüphanesine bağlanabilsin, Oxford Üniversitesi'ndeki bir tartışmayı takip edebilsin, El-Ezher'deki bir yayını oradan gözlemleyebilsin istiyoruz. Biz çocuklarımızın gerçekten bilgiyle donatılmasını istiyoruz. Çılgın ve de cesur projeler üretebilecek bir neslin hayalini kuruyoruz. Van Gogh'un çok güzel bir lafı var. Ben bir resim yapmadan evvel önce o resmi hayal ederim, sonra da hayalimi resmederim demiş. Biz de 2001'den bu yana bir Türkiye hayaliyle yola çıktık. Herkesin özgür olduğu, herkesin müreffeh olduğu, herkesin rahat, huzur içerisinde yaşadığı bir Türkiye'nin hayalini kurduk. O hayalimizi de adım adım gerçekleştiriyoruz. İşte gençlerle el ele vererek eğitimde çok önemli bir çığır açmaya başladık. Son 8,5 yılda 162 bin derslik yaptık. Bu şu demektir: Türkiye'deki eğitim veren okulların 3'te 1'i son 8,5 yılın eseri. Bugün Türkiye'de 165 tane üniversitemiz var. Önümüzdeki 12 yıl içerisinde belki bu rakam 300'ün üzerine çıkacak. Biz üniversiteye gidemeyen gencimiz kalmasın istiyoruz. Herkesin eğitim doğal hakkıdır. Onu kendileriyle paylaşabilelim, o hakkı onlara teslim edebilelim istiyoruz. Bu ülkenin bütün gençleri bilgiyle donatılsın istiyoruz ve dünyadaki yaşıtlarıyla rekabet edebilsin istiyoruz. Bizim genç nüfusumuz Türkiye'nin en büyük avantajıdır. Ben şu anda kabinenin en genç bakanıyım. 41 yaşındayım. Ama ülkemin %70'i benden daha genç. Arkadan muazzam bir gençlik geliyor. Bilinçli, iyi eğitilmiş, kararlı, çalışkan, dürüst. İşte Türkiye'nin en büyük gücü budur. Biz Almanya'nın ortalama yaşı 45 iken Türkiye'nin yaşı 28 ise bizim büyüme oranımız Almanya'nın 3 katı ise demek ki önümüz çok açık. Yeter ki el ele verelim, yeter ki istikrar sürsün, Türkiye büyüyecek. Bunu hiçbir güç durduramaz. Bütün sorunlarımızı aşacağız inşallah.
Sınav sistemi de buna dair elbette düzenlemelere gidilecek.
Sınav sistemi de buna dahil tabii. Yani bu sınav sistemiyle ilgili yaşanan sıkıntıları da en kısa zamanda masaya yatırıp bunların da tekrarlanmaması için hep beraber gerekli adımları atacağız. Ve gerçekten Türkiye'ye yakışır bir düzeni de hep beraber kurmamız lazım. Biz bütün öğrencilerimizin üniversiteye gidebilmesini arzu ediyoruz ve şuna inanıyoruz. Bireysel özgürlükleri ve bireysel alanı genişlettiğiniz zaman, demokrasiyi güçlendirdiğiniz zaman ekonomi de güçleniyor. Bakın bu dünyada fakir tek bir demokrasi yoktur. Gerçekten demokrasiyi benimsemiş, insan hakları konusunda gerekli adımları atmış bütün ülkelerin istisnasız zengin ve müreffeh olması bir tesadüf değildir. Onun için biz de üzerimize düşeni yapacağız, gerekli adımları atacağız ve Türkiye'de şunu gördük. Demokrasi topalsa ekonomi felç olur. Ama demokrasi sağlam ve sağlıklıysa ekonomi uçar. Onun için İnadına demokrasi diyeceğiz, inadına kardeşlik diyeceğiz ve bütün sorunlarımızı aşarak Türkiye'nin zengin, güçlü, lider bir ülke olması için gerekli adımları atacağız.
Sayın Bakanım, Mevlana'dan bir alıntı yaparak Twitter hesabınızda şunu yazdınız. Sabır insanı maksadına en tez ulaştıran kavramdır, kılavuzdur şeklinde. Twitter kullanıyorsunuz. Aynı zamanda internetle oldukça içli dışlısınız ve bununla ilgili de ülkenin gündeminde çok önemli olaylar gelişti. Özellikle seçim sürecine de denk geldi bu. Bunu da birazdan size sormak istiyorum. Kısa bir aradan sonra bu konudaki fikirlerinizi almak istiyorum.
Memnuniyetle.
Efendim, Radyo Klas mikrofonlarından sesleniyoruz. Bir taraftan da Number One TV ekranlarında bizi izleyenlere sevgi ve saygılarımızı bir kez daha iletiyoruz. Devlet Bakanı ve Baş Müzakereci Sayın Egemen Bağış'la sohbetimiz, söyleşimiz son bölümüne gelmiş durumda. En son internet başlığını atmıştık. Filtreler, yasaklar derken bazı sitelerle ilgili yeni spekülasyonlar da var. Bu konuda Sayın Bakanımız ne diyecek, ona bırakıyoruz sözü.
Bakın bu konuda gelmiş geçmiş en başarılı Ulaştırma Bakanı olan Sayın Binali Yıldırım bir açıklama yaptı. Bir yasak yok, bir filtre yok. İsteyen vatandaşımız filtre taktırmak isterse, yani çocuklarının hangi sitelere girip giremeyeceğini kontrol etmek isterse onlara bir opsiyon verilecek. Ama ben filtre istemiyorum, benim çocuklarım bulduğu her siteye girebilsin diyen dinleyicilerimiz varsa onların da bu hakkına saygı duyulacak. Birileri seçim öncesi bu işi istismar etmek istedi, çabalamak istedi. Ama hazır internete girmişken ben çok enteresan bir şeyi size dikkatinize getirmek istiyorum.
Buyurun.
Danışmanlarım söylediler. PKK'nın internet sitesinde Sayın Bahçeli'ye metiyeler düzülüyormuş, övgüler düzülüyormuş. Bunu ülkücü kardeşlerimiz nasıl yorumluyor ben de çok merak ediyorum. Diyarbakır'da BDP'yi eleştiremeyen bir genel başkan ülkücü kardeşlerimizi nasıl temsil ediyor? Ben de onu çok merak ediyorum. Diyarbakır'a gidip ana dilinizi konuşacaksınız da karnınız mı doyacak demeyi bilen Sayın Bahçeli, BDP ile ilgili tek kelime söylemedi. Nedir bu muhabbet? Ben çok merak ettim. Çok enteresan geldi. Ama kol kola girmişler, AK Parti'ye saldırıyorlar. Bu ülkede gerçek vatanseverler, ülkeye üretimle, kalkınmayla, zenginleştirmeyle hizmet edenler AK Parti'de buluştular. Ben bütün dinleyicilerimin de AK Parti'den yana tercih kullanacaklarına yürekten inanıyorum.
Peki seçim esnasında seçmenlere özellikle belirtmek istediğiniz bir durum var mı, uyarı var mı? Hani diyorsunuz ya hatalı oy konusunda. Nedir? Mesela fiziki anlamda da hatalı oy oldukça sorun çıkarabiliyor bazen.
Yani tabii oylarını kullanırken dikkatli olsunlar. Mühürü tek bir partiye hemen ampulün altındaki boşluğa koysunlar. Katlarken de dikkatli olsunlar. O mürekkep başka yerlere sıçramasın.
Hı hı.
Ve Türkiye'nin aydınlık yarınları için Sandığa mutlaka gitsinler. Bakın başka partilere gönül vereceklerse bile olsun, demokrasimize sahip çıkalım. Bugün Suriye'de, Libya'da, Tunus'ta, Mısır'da insanlar sokaklara dökülmüşler, demokrasi istiyorlar. Bize özeniyorlar. Demokrasinin kıymetini bilmemiz lazım. İyi ki demokrasi var. Bu ülkede ödül de ceza da sandıkta verilebiliyor. Sokaklara dökülmeye gerek yok. Vatandaşım eğer bu hükümetin bu kadar rakamlarla ispatlanmış başarılarını görüyorsa gitsin orada ödülünü versin. Ama yok, ben bu hükümeti beğenmiyorum, başkalarının daha iyi yöneteceğine inanıyorum diyorsa o zaman da gitsin onları ödüllendirsin. Ama mutlaka demokrasimize sahip çıkalım, oyumuzu kullanalım. Bir de şunu ben özellikle vurgulamak istiyorum. Tabii ki seçimlerde tartışmalar olur. Bunlar işin tuzu biberi. Ama başka Türkiye yok. Seçimlerden sonra milletimizin kararı her ne olursa, milletimizin seçtiği lider kim olursa onun arkasında kenetlenelim ve hep birlikte bu ülkenin kalkınması için çalışalım, çabalayalım. Çünkü bu ülkeyi dünyanın en güçlü ülkelerinden biri yapmak hepimizin boynunun borcu.
Koşturmaya devam edeceksiniz, çok iyi biliyorum. Artık sona da geldik. Son soru. Soru değil de özellikle böyle biraz daha siyasetin dışına çıkarsak bu yorgunluğun içerisinde enerjinizi kaybetmediniz. Bunu neye borçlusunuz diye soracağım. Bizde bir tüyo var çünkü. Acaba doğru mudur? Siirt fıstığı.
Evet, ben aslen Siirtliyim. Siirt'in pervari balı ve fıstığı gerçekten enerji veriyor. Onları bu dönemde bayağı tükettik ama istediğiniz kadar gıdayla, vitaminle kendinizi takviye edin. Eğer yaptığınız işe inancınız yoksa, eğer gerçekten söylediklerinize inanmıyorsanız, millet sevgisi kalbinizin içinden gelmiyorsa hiçbir anlamı olmuyor o fıstıklarında, ballarında. Benim sağ olsun kuzenim beni devamlı fıstıkla, balla güçlendirmeye çalışıyor. Ben de onu kırmamak için onları yiyorum ama şuna inanıyorum. Her şey beynin içinde. Ben yaptığım işe inanıyorum. Partime inanıyorum. Ülkeme inanıyorum. Milletime sevdalıyım. Milletime inanıyorum. Bu İstanbul dünyanın en güzel şehri. Bu Türkiye dünyanın bir cennet köşesi. Bu ülkenin kalkınması için çalışıp çabalıyoruz. Onun için uykusuz da kalsak, aç da kalsak, yorgun da olsak bu ülkeye, bu millete hizmet etmek bence onurların en büyüğü. Atatürk'ün dediği gibi bu millete efendilik olmaz, hizmetkarlık olur. Biz de bu milletin hizmetkarı olmaya çalıştık. İnşallah milletim de takdir eder ve bize 4 yıl daha hizmetkarlık yapma imkanını nasip eder.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Seçim sonrası süreçte de mutlaka ki yine stüdyolarımızda ağırlamak isteriz sizi.
Her zaman gelirim. Çok teşekkür ediyorum. Bütün Radyo Klas'ın Klas dinleyicilerine buradan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun.